iPhone mu? Vay canına. İstediği yemeği sipariş ediyor. Kocaman vay. Bu sadece inanılmaz. Bu harika bir şey. Bir ısırık al, devam et. Çok lezzetli, iştah açıcı ve müthiş. Kimse o yemeğin yakınında oturmamalı. Bizim kız ne yapıyor? Birazdan anlayacağız. Kartondan bir iPhone. Aman tanrım. Sipariş. Ee, evet, bu şekilde çalıştığını pek sanmıyorum. Ve tam olarak dediğim incelik bu şey değil. Ama hey, onu yiyecek. Ee, evet, tam olarak kağıt yiyemez. Şuna bak Keri. Ah, uzun süre gülemeyeceksin. İşte Julie seni kartondan bir kıza çevirdi. Aman tanrım. <laughs> Bu mega burgerin tadını çıkar. Ve e, sence Kerry'i ne zaman geri getirebiliriz? Gitmesi gereken bir düğünü var. Tamam tamam, iyi hadi. İşte şimdi oldu. Tekrar hoş geldin. Bakalım tepsilerde neler var. Makaron. Etraftaki en tatlı yiyecek. Ne kadar havalı. Ama bazı değerli taşları serpmeden olmaz. Pekala, o şeyler zaten altından ya da başka bir şeyden yapılmış gibi değil. Ah, zengin bir kız olmak. Jules, sen neyle süsleyeceksin? Aa, çikolata sosu. Elbette bununla asla lezzetsiz bir şey olmaz. Hadi üstlerine sürelim. Bol bol. Muhteşem. Bu lezzet patlaması bu dünyadan olamaz. Daha fazlası için hazır ve dahası ve dahası. Bırakın yağsın. Bir sürü altın yağıyor. Aman tanrım. Julie, fırlatmayı denemek ister misin? Hayır, lütfen yapma. Hayır, hayır. Aman tanrım. Hepsini fırlattı. Ah, ah, olamaz, ah, olamaz. Çikolata yağmuru şu an bir rüya kabusa döndü. <laughs> Louis. Ah, vay canına. Kerry'nin parlak altın şekerlerine bakın. Mm, mm, mm. Ve Julie için ne var? Basit bir şeker. Uzun süre basit değil. Çikolatanı sıcak süte bandır. Şimdi de biraz buz kovasına. Pekala, çikolatayı dök. Evet evet. Aynen böyle. Herhangi bir deseni çizebilirsin. Çiçek. Çok lezzetli görünüyor. Bu fikri sevdim Julie.
Bir saniye. Aha. Hadi bunu yapalım. Ne yapıyor? Aha. Aman tanrım. Sapan. Bunu nasıl yaptın? Biraz aksiyon görelim baby. Bam! Tam isabet. Ve fırlattığı çikolata her yere gidiyor. Çocuklar. Bam! Bam! Pasta! Sam! Yani bu on beş saniyede bir düğünü mahvetmeyi başardık mı? Julie, kaçsan iyi olacak. Ama şu şekerlere bakın. Aa, Sam. Julie, kendine çeki düzen ver. En yakışıklı damat buraya geliyor. Ve o çok hoşlandı. Ama senin atıştırmalıklarından. <laughs> Senin için geleceğini düşünmedin değil mi? Mısır Kulesi. Ah Julie. Bu meydan okumanın sadece seninle dalga geçtiğini düşünmeye başladım. Keri için boş bir pasta. Endişelenme, bunu süslemek için bir sürü şeker var. Güzel iş bayan. Ah, uuu, gerçek bir güzellik. Bay Sarı, harika bir tadın var. Söylememe gerek yok. Tadını çıkar. Julie, bir şeyler yap. Şimdi. Hayır. Hala değişiklik yok. Bunun dışında sanırım bu küçük adamla burada yapabileceğimiz bir şey var. Evet, işte geliyor. Patlamış mısır. Evet, evet, evet. Ve bir şey daha. Biraz çikolataya ihtiyacımız olacak. Çalkala, çalkala, çalkala. Rengarenk patlamış mısırlar. Dünyanın en iyi ikramı. Harikasın Jules. Evet, üzgünüm Kerry. Julie'nin bundan kurtulmasına izin vereceğimi sanma. Bom! Ah! Wow, wow, wow. Ah, aslında her şey çok güzel gidiyordu. Aa, işte buradayız. Altın ve un mu? Zavallı Elsa. Asla mücadele ruhunu kaybetmiyor. Bu sırada Kate bir külçe altınla mı uğraşıyor? Elsa'yla takas yapmak mı istiyor? Mümkün değil. Yenmeyen atıştırmalığımızı değiştirme vakti. Pekala, harika bir şey yapacağız. Brrr. Oo, aa!
Elsa, şuna bir bak. Oh, vay! Altın tozu ne kadar da güzel. Onun içine ekleyelim, inanılmaz. Şimdi pişirelim ve sonra elimizde muhteşem bir kek olsun. Mükemmel. Pekala Kate, sen ne yapıyorsun? Katı bir altın kek. Fakat Elsa'nınki hala yenilebilir. Sadece değişmemiz gerekecek. Ah Elsa, bunun sonu o kadar da iyi olmayabilir değil mi? Pekala. Hmm, süper lezzetli. Şimdi iki numaralı pasta. Hayır! Aa! Hayır hayır, Kate o yoldan gitmemeye karar verdi. Yaşasın! Pasta ve ekmek mi? Ah Elsa, sana birazdan geri döneceğiz. Bu arada Kate'in süslemesini görelim. Çok lezzetli. Ağzım sulanıyor. Ve bir şey daha. Vay canına. Senin düğün pastan da böyle olmalı değil mi? Seni hayalperest seni. Elsa, hadi başla. En azından sana biraz çikolata sosu verdiler. Oh. Bu kızı takdir ediyorum. Her zaman harikalar yaratabiliyor. Dört katlı çikolatalı sandviç enfes görünüyor. Hey! Onları koymadan önce daha güzel görünüyordu. Ah iğrenç. Ah Elsa bak, bak. Pasta onu kazandı. Hayır Elsa, hızlı davranmalıyız. Deni hala rüyasındayken. Elsa her yerine çikolata döküyor. Ve bu kesinlikle kimsenin ideal düğünü değil. Her şey berbat oldu. Aa! Olamaz.
No, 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 no!
Deni bunu riske atamaz kesinlikle. Sanırım bu işe yarayacak. Elsa nasıl olduğunu bilmiyorum ama başardı. Kerry, o dev kızartmaların arkasında seni zar zor görebiliyorum. Kelly'nin çiğ patatesten başka bir şeyi yok. Bir patates. Ona sadece bu kadar. Kerry yerken Kelly'nin tek yapabildiği izlemek. Bir şey daha var. Şunlara bakın. Böylece bu güzelliklerden sıkılmıyorsun. Aklına gelen her sos hemen karşında. Hepsini veya birini batır. Seçim senin. Zavallı Kelly. Bunu izlemek zorunda kalmaktan nefret ederdim. Aa, dolu bir mide Kerry'nin havaya girmesini sağlar. Selfie zamanı. İyi görünüyorsun kızım. Ooh la la.
Bir fikri var. Masanın altına giriyor. Keri'nin bağcıklarını birbirine bağlıyor. Oldukça eski bir hikaye ama zaman geçse de değişmeyen bir şey. Gidip getir. Ne? Kelly! Şimdi Keri kendini çözmeye çalışırken koşmadan önce yakıtımızı dolduralım. Ha? Daha fazla yok mu? Sonunda kalktı. Güle güle patates. Bang. Hazır. Dondurma. <laughs> Evet, evet. Kelly'nin dondurması güneşte çok durmuş galiba. Vah! Bir dakika. Yukarı yukarı. Az önce ayağını mı çağırdın? Kelly maske mi takıyor? Ne oluyor? Çorap. O koku için kendinizi hazırlayın. Aa! Bir kokladı ve direkt bayıldı. Şimdi diğer dondurmalar da artık bizim. Çok lezzetli. Ah, bir ısırık alalım. Harika görünüyor. Hmm, içinde bir portakal mı? Ne kadar da güzel. Bunun geldiği yerde çok daha fazlası var. Farklı bir tane deneyelim. Bingo! Çok ferahlatıcı. Keri'nin yakında biraz temiz havaya ihtiyacı olacak. Dondurmaların gittiğini fark edecek. Bir şeyler yapmalıyız. Küçük bir kendin yap oturumu zamanı. Bir kalıp sabun ve yeşil boya mı? Bunun nereye gittiğini anladım galiba. Yeterince eşek şakası yaptığımızı düşünmüyor musun? En azından gerçekçi görünmesini sağlamaya çalış. Ve ayrıca tat testi için burada olmasak iyi olur. Kusursuz. Bir düzleştirici paketi tekrardan yapıştırır. Aa, Kelly, uyan bakalım. Bu çorabı da atalım. Dikkat, zehirli malzeme. Günaydın güzellik. Yok artık, onu yiyecek misin? Lezzetli çığlığını duymak isterdim. <laughs> Baloncuk şakası. <laughs> Keri gerçekten bizi bu bölüm kırdı geçirdi. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hepinizin beklediği gibi kamera arkası. Umarım gösteriden keyif almışsınızdır. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Hoşça kalın.